Antakya Müzesi'ndeki bir lahitten alıntı, duvarda yazan söz, milattan sonra altmış beş yılında vefat eden Seneca isimli bir düşünüre ait. Para ile satın alınan sadakat, daha fazla para ile de satılır. Başlayan her şey biter. Büyük bir servet, büyük bir köleliktir. Ölüm, bazen ceza, bazen bir armağan, çoğu zaman da bir lütuftur. Yeryüzünde gün ışığına layık olmayan nice insanlar vardır ama güneş her gün yeniden doğar. Hayatı komedi sananlar son espriyi iyi düşünsünler. Yaşıyorsak hala umut var demektir. Aza sahip olan değil çok isteyen fakirdir. Hayatı kaybetmekten daha acı bir şey vardır. Yaşamın anlamını kaybetmek. Unutmazsan senin, affetmezsen onun canı acıyacaktır. Unutma, affetmek ve unutmak sadece iyi insanların intikamıdır. Ey hayat, senin bu kadar önemli tutumun ölüm sayesindedir. Unutma ki, birlikte olduğun insanın geçmişini kurcalamak, onunla kurmayı düşündüğün geleceği yok etmekten başka bir şeye yaramaz. İnsanları tanımak için onları sınamaktan korkmayın. Çünkü kaybedilmesi gerekenler en önce kaybedilmelidirler. Gençliğinde bilgi ağacını dikmeyen, yaşlılığında rahatlayacağı bir gölge bulamaz. Hafif acılar konuşabilir ama derin acılar dilsizdir. Ölüm her şeyi eşit kılar.